Çalışıyor mu? Hayır tabii ki. Seninkinden sonra bu da bozuldu. Yenisini almak lazım. Hmm. Merak etme. Neyse ki yanında ben varım. Seni şık diye ulaştıracağım kulübeye. Bence sen daha ne kadar yürüyeceğiz onu söyle bana. Tamam, az kaldı. Bak hemen şu ağaçlıkları geçince. Senin 10 dakika önce de aynı şeyi söylemiştin. Sen kulübenin yerini biliyor musun? Aa, biliyorum tabii. Hem de avcumun içi gibi. Hayır bana daireler çiziyormuşuz gibi geldi de. ya ben Akköy Yaylası'nın ormanlarında oynardım. Ormanda yön bulmak çocuk oyuncağı benim için. Çok havalanma istersen. Sendeki yön bilgisi herkes de var. Ya. Öyle. İlkokulda öğretiyorlar. Hı. Ağaçların üstündeki yosunlar kuzeyi... ...karınca yuvaları da doğuyu gösteriyor. Ne var bunda? <laughs> Güneyi. Ne? Karınca yuvaları ağızlarını güneye doğru yaparlar. Selin inan bana şu an zerre kadar umurumda değil. Nereye ne yaparlarsa yapsınlar. Ya şu kulübeyi bulur musun bir an önce? Bak üstüm de neredeyse kurudu. Otele döneceğim ben şimdi. Ya, ta tamam ya bulacağım şimdi bak. E, buralarda bir yerlerdeydi galiba. Bir dakika bir dakika. Galiba mı? Ya, ben gelmeyeli tabii biraz zaman oldu. Yani kulübeyi kaldırmış olabilirler. Sen hatırlamıyorsun değil mi kulübenin yerini? Yo hatırlıyorum. Böyle ormandan kıyıya doğru inerken öyle oralarda bir yerlerdeydi. Peki sana yüz puanlık uzman sorusu. Kıyıdaki kulübeye gitmek için neden ormanın derinliklerine girdik Selin? Sen bilerek yapıyorsun değil mi bunu? Kaybolalım diye. Ormanı bilmeyen adamları kandırıp inime götürüyor. Sonra kurt kardeşlerimizle onlardan harika bir ziyafet çekiyoruz de yol yok. Kayılıklar kapatmış, yol yok. Peki Selin, tamam Selin. Hadi göster de bulalım şu inini, neredeymiş? Bir dakika. Bak bakalım ormanda daireler çiziyor muymuş? Gel, ben seni götüreceğim. şey yok. Selin. Ne oldu? Biz buradan daha önce geçmiştik. Bir saattir aynı yerde daire çizip yine buraya geldik. Emin misin? Çok güzel. Harika. Ben demiştim işte kaybolduk. Ne yapıyorsun Selin? Bana kızmanı bekliyorum. Yani kusura bakma oturdum ama sen haklı ben haksız konuşmasını ayaktayken yapamayacağım. Böyleyken söyle. <laughs> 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 ne yapıyorsun? He, sen de hiç kusura bakma ama şu an sana kızamayacak kadar yorgunum. Bunu ertelesek olur mu? Bir ara hatırlat ama. Olur. Sen bilirsin. Diğerleri çok merak etmiştir seni. Seni de merak etmeye başlamışlardır. Sanmam. Bana pek ısınamadıklarını biliyorum çünkü. Onlara bir sebep vermedin. Sizin asıl sorununuz da bu işte. Ben onların yöneticisiyim Selim. İşlerini daha iyi yapmaları için bir sebep vermem lazım. Beni daha çok sevmeleri için değil. E tamam işte. Seni severlerse senin için daha iyi çalışırlar. Peki tamam. O zaman şöyle açıklayayım ben sana bu durumu. Onlar beni severse ben de onları severim. Ben onları seversem taviz vermeye başlarım. Taviz verdikçe de zayıflarım. Ve en zayıf olduğum anda o son darbeyi vuracak biri mutlaka çıkar. Bu yüzden yanına kimseye yaklaştırmıyorsun. Evet. Ama tüm çabalarıma rağmen biri bunu yapmayı başarıyor. Niye öyle bakıyorsun? Çünkü mantığında hata var. Niye? Seni gerçekten seven insanlar zayıf anını kollamazlar. Seni tanımayanlar bunu yapabilir. Ama tanıdıkça... ...zayıfsan gücün olurlar. Hedefteysen siper olurlar. Sevgi böyle bir şeydir. Senin böyle büyüdüğün belli. İnsanlara bu kadar çok güvenmen etkileyici aslında biliyor musun? Bu kadar açıkta durup da hiç zarar görmemen. Seni koruyup kollayan birileri hep çıkmış demek ki. Ya da sadece benden daha şanslısındır. Sana ne oldu? Neden yalnız büyümek zorunda kaldım? Gidelim mi? Peki. Ee, Oymak Bey'imiz ne taraftan gidiyoruz? <laughs> Aa, tarafı deneyelim bir de. İyi. Deneyelim bakalım. Bu arada İbo sana bayağı aslında. Öyle kolay kolay sevmez birilerini. Mesela Burak'tan hiç hoşlanmıyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.